Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere doğrusal ilişkiler konusundan bahsedeceğim. Konuya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve lütfen bu dersi not alarak izleyin, olur mu? Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, doğrusal ilişki, önce bunu grafikten nasıl anlarız onu bir anlamlandırmaya çalışalım. Doğrusal ilişki grafiği düz devam etmek zorunda, tamam mı? Düz devam etmek zorunda. Bakıyorum şimdi. Mesela ilk grafiğim dümdüz devam ediyor mu? Evet, bu bir doğrusal grafik. Buna bakıyorum, inişte de olsa düz bir şekilde gidiyor. Bir doğrusallık söz konusu. Buraya bakıyorum, bakın bu da hiç çizgisini bozmamış. Bakın dümdüz bir şekilde hareketine devam ediyor. Bu da keza aynı şekilde yukarıdakine çok benziyor. Nedir? Doğrusal ilişki grafiğidir. Peki buraya bakıyorum. Bu bir doğrusal ilişki mi? Hayır arkadaşlar, bu bombile gitmiş değil mi? Yani bizim için doğrusal gitmesi demek dümdüz hareket etmesi demekti. O zaman bu bir doğrusal grafik değil. Bu da bakın şöyle kavisli gitmiş, bir azalış söz konusu. O zaman bu da doğrusal bir ilişki grafiği değil. Buraya bakıyorum, bir artmış, sabit gitmiş, sonra tekrar artmış. Burada da doğrusal bir ilişki yok arkadaşlar. Hep aynı düzeyde gitmeliydi, tamam mı? Şöyle ya da böyle inişte ya da düz ya da bunun gibi düz, tamam mı? Burada ne yapmış? Dümdüz hareket etmiş. İşte bu bir doğrusal grafiktir. Bu da bu şekilde sabit bir şekilde gitmiş. Bu da doğrusal bir grafiktir arkadaşlar. Şimdi bakalım tabloda verilen x ve y arasındaki doğrusal ilişki var mı inceleyelim. Bakalım x ve y arasında doğrusal ilişki var mı? Bakalım 1 iken 3 olmuş, x 1 iken y 3 olmuş, 2 iken 6 olmuş, 3 iken 9 olmuş, 4 iken 12, 5 iken 15. Fark ettiyseniz arkadaşlar hep 3 katı. O zaman bunların arasında doğrusal bir ilişki var. Yani her zaman belli bir kural buluyorsak aralarında burada doğrusal ilişki söz konusudur diyebiliriz. O zaman y her zaman 3'ün x'in kaç katıymış? 3 katıymış. O zaman y eşittir 3x diyebiliriz hatta bunun kuralına. Bakalım burada bir doğrusal ilişki var mı? 5 iken 16. Nasıl bir ilişki olabilir? Aynı ilişki burada da söz konusu mu? Burada da, burada da bir bakalım. Bakıyorum şimdi bunun sanki 3 katının bir fazlası değil mi? 5 kere 3 15, bir fazlası 16. Bunun 3 katını aldım 21, 1 ekledim 22. 9'un 3 katını aldım 27, 1 ekledim 28. 33'ün 3 katını aldım. Pardon, 11'in 3 katını aldım 33, 1 ekledim 34. O zaman burada doğrusal bir ilişki var. Hatta kuralı nedir biliyor musunuz? Her zaman x'in 3 katını alıp 1'i eklediğimde y'yi bulurum demektir. Peki buraya bakalım. Burada 3 katı alınmış. Burada 2 katı alınmış. Burada 1 katı alınmış. Burada yarıya düşmüş. Burada doğrusal bir ilişki yoktur sevgili arkadaşlar.
Peki bakalım burada doğrusal bir ilişki var mı? 2 katının bir fazlası. 2 katının bir fazlası değil mi? 3 kere 2 6, bir fazlası. 2 katının eksi 1'in 2 katı eksi 2'dir. Bunun da bir fazlası eksi 1'dir. Bu da sağlıyor. Bunun 2 katının bir fazlası 9 mu? 4'ün 2 katı 8, bir fazlası 9. Güzel. O zaman doğrusal bir ilişki var. Ve her zaman x'in 2 katının bir fazlası y'ye eşit. Şimdi buraya bakıyorum. 3 ve 11 arasında bir ilişki var mı? 3 katının 2 fazlası. Peki burada 3 katının 2 fazlası mı? 3 katının 2 fazlası değil. Burada direkt 4 katı. Burada nedir peki? 4 katının bir fazlası. O zaman burada da doğrusal bir ilişki yok. Değil mi arkadaşlar? 4 katının bir eksiğinden yakalayabilir miydim? Şurada 4 katının bir eksiği kuralı var değil mi? Burada da var. Ama bu ikisi uymuyor hiçbir türlü. O sebeple burada doğrusal bir ilişki yok diyebilirim. Devam edelim şimdi. Bağımlı ve bağımsız değişkene geldik arkadaşlar. Bağımlı ve bağımsız. Yani biri diğerine bağımlıysa bu şekilde adlandıracağız. Bakalım şimdi kumbarada biriken para hafta sayısı. Birinci haftada 100 TL birikmiş. İkinci haftada 200 TL, üçüncü haftada 300, dördüncü haftada 400 TL. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim buradaki kimimiz bağımlı? Tabii ki de para bağımlı. Çünkü para kime bağımlı arkadaşlar? Haftaya, haftaya bağlı değil mi? Süre değil mi şöyle? Süre ise bağımsız. Kafamıza göre kaçıncı hafta alırsak o kadar paramız olur. Değil mi? Bir de değişik bir örneğimiz daha. Süt miktarı var. Bir de inek sayımız var. Şimdi sevgili arkadaşlar süt miktarımızı arttırdığımız zaman bakıyorum süt miktarı giderek artmış. Kime bağlı olarak artmış? İnek sayısına. İnek sayısı arttığında süt miktarı da artar. O zaman bizim bağımlı olan değişkenimiz süttür. Kimin peki bağımsız olduğunu söyleyebiliriz? İneklerimizin bağımsız olduğunu söyleyebiliriz. Demiş ki aşağıda verilen x bağımsız değişkenlerine göre y bağımlı değişkenlerini bulalım. Yani x'e değer verelim, y'yi bulalım. Yani ne yapıyorum? 4 kere 0 artı 5. Bu durumda y ne olur arkadaşlar? 5. Çünkü kuralı vermiş burada. Y'ye nasıl ulaşacakmışım? X'i 4 ile çarpıp 5 ekleyecekmişim. 4 kere 3 12, 5 ekledim 17. Peki burada da 4 ile eksi 7'yi çarpıp 5 ekleyecekmişim. Burası eksi 28. 5 eklersem eksi 23. Şimdi sevgili arkadaşlar burada da aşağıda verilen y bağımsız değişkenine göre x bağımlı değişkenini bulalım. Şimdi y'lerimiz eksi 1 iken x'imiz ne olur? Hemen yerine koyacağız. 2 çarpı eksi 1 neye eşitmiş? Eksi x'i karşıya gönderelim mi? Öncelikle şurayı bir düzenleyelim. 2y x'e eşit. Güzel. Her zaman y'nin 2 katını alınca x'e ulaşacağız o zaman. Otomatikman bu bizim için x olacak. Aynı mantıkla 2 çarpı y yerine ne koyuyorum? 2. X'imiz 4 oldu. 2 çarpı Eksi 2 koyuyorum. Eksi 4 oldu. 2 çarpı 3 koyuyorum. X'imiz ne oldu? 6 oldu. 50 santim uzunluğundaki fidan her ay 10 santim uzamaktadır. Fidanın boyu B, geçen süre T arasındaki doğrusal ilişkiyi bulunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bizim öncelikle fidanımızın kendi bir boyu var değil mi? 50. Her ayda 10 santim uzuyor. 10, 10, 10, 10 arttığını düşünün bunun. Her ay bizim T ile gösterilmiş. O zaman 10 ile çarpılır mı? Kaç ay geçtiyse 10 kere o aydır. Mesela bir ay geçse 10 kere 1, 10 uzar. Yani 50'ye 10 eklerim. 2 ay geçse 10 kere 2'den 20 uzar. 3 ay geçse 10 kere 3'ten 30 uzar. Ve neye ulaşırız? Fidanın boyuna. Onu da B ile göstermiş. Yani bizim doğrusal ilişki formülümüz budur. 50'nin üzerine hep 10'un katları ekleniyor. Kaç ay geçtiyse 10, sonra 20 eklenecek, sonra 30, sonra 40 ve her zaman 50 ile o sayı toplandığı zaman fidanın normal boyunu bulmuş olacağız. Bir taksimetrenin açılış ücreti 20 TL'dir. Taksimetre gittiği her kilometre için 3 TL yazmaktadır. Buna göre taksimetredeki toplam miktar X ve gidilen yol arasında yani Y arasındaki doğrusal ilişkiyi bulunuz. Şimdi arkadaşlar taksimetredeki toplam para X olsun. Bizim öncelikle bir açılış ücretimiz var değil mi? 20 TL. Bunun üzerine habire 3, 3, 3 her kilometrede taksimetremiz artış gösterecek. Biz gidilen yola ne demiştik? Y demiştik. O zaman Y ile 3'ü çarpmamız gerekir değil mi? 20'yi de bununla toplarsak eğer taksimetrenin ne kadar tuttuğunu bulmuş oluruz. Deposunda 42 litre benzin olan araç her 100 kilometrede 7 litre benzin harcamaktadır. Buna göre depoda kalan benzin miktarı K imiş ile gidilen yol miktarı arasındaki doğrusal ilişkiyi bulunuz. Şimdi arkadaşlar bizim kalan depomuzdaki kalan K. Bizim depomuzda başlangıçta 42 litre var mı? Var. Gidilen yolumuz X. X'i ben ne yapacağım? 100'e böleceğim. Çünkü her 100 kilometredeki tutarı biliyorum ben. Her 100 kilometrede ne kadar yakacak? 7 litre yakacak. O zaman X'i 100'e bölüp 7 ile çarparsam, bu sonucu da 42'den çıkarırsam kalan yakıtımı bulmuş olurum. Bir fidanın geçen süreye göre uzama miktarı grafikte verilmiştir. Buna göre fidanın boyu dikildikten 8 ay sonra kaç santim olur? Şimdi fidanın başlangıçtaki boyu 70, tamam mı? 0. ayda 70. Bu fidan 2. ayda 100'e mi çıktı arkadaşlar? Bakın 2. ayda 100'e çıktı. O zaman bu doğrusal bir şeyse aslında bir ayda bakın şuradaki uzaması 30 mu? 30 santim 2 ayda uzadı. 30'u 2'ye bölersek 15'tir. Yani her ayda 15 mi uzuyor? Bir ayda 15 santim uzar.
Formülsüz yapabilirim ben bunu. Burası 1 ise yani aslında 70 iken 85 olmuş diyebilirim. Şimdi sevgili arkadaşlar o zaman 8 ay sonraki boyuna bakalım. Her ay 15 büyüyecekse 15 ile 8'i çarpalım. Burası ne olur? 40, 120 santim mi? 120 santim uzar. Ama baştan bir 70'imiz zaten var. 70'in üzerine 120 santim de kendi büyüyecek. Ne olacak? 190 santim haline gelecek fidanımızın boyu. Formülize etseydik nasıl ederdik? Fidanın boyuna y diyecektik. Çünkü öyle göstermiş. 70 artı 15x. X bizim için ay demek olduğu için. Sonra burada x'in yerine 8 koyup y'yi bulduk diyebiliriz. Bir otomobilin aldığı yol ile depoda kalan benzin arasındaki ilişki şekilde verilmiştir. Buna göre otomobilin deposundaki benzinle kaç kilometre daha gidebilir? Evet arkadaşlar, şimdi bizim depomuzdaki kalan benzin miktarımız ne? Y mi? 40'tan eksiliyor değil mi? 40'tan eksilecek bu. Nasıl eksilecek ona bir bakalım. 300 kilometre gitmiş, 10 mu eksilmiş arkadaşlar? Bakalım 10 litre harcamış. O zaman şöyle bir orantı kuralım mı? 300 litre, pardon 300 kilometre 10 litre götürmüş. Şimdi bizim bir 30 litremiz mi var değil mi? 30 litremiz için <clears throat> ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Burada biz her bir 10 litrede 300 gittiğini gördük. Bizim harcayacağımız bir 30 litremiz var. O zaman 30 litre için kaç kilometre gider? Bakın her 10'da bir 300 gittiğinizi düşünün. Bunun içinde 3 tane mi onluk var? 3 tane onluk var değil mi? O zaman 300 ile de 3'ü çarpmamız lazım ki 900 kilometre daha gittiğini görelim. 900 kilometre daha gittiğini görelim. Değil mi sevgili arkadaşlar? Güzel. Eda ile Seda aynı noktadan başlayarak zıt yönde koşmaya başlıyor. Buna göre 10 dakika sonra Eda ile Seda arasındaki mesafe kaç metre olur? Şimdi buradan başladık. Eda böyle gitsin, Seda böyle gitsin, tamam mı? Eda ne yapıyor? Her bir dakikada 100 metre gidiyormuş, tamam mı? 10 dakika sonra Eda ne olur? 100 ile 10'u çarpmam gerekir. 1000 metre. Yani şuradan başladı Eda, 1000 metre vardı. 1000 metre hareket etti. Seda ne yaptı? Seda 2 dakikada 50 koşuyormuş, tamam mı? Her 2 dakikada 50. O zaman 50'yi bir 2'ye bölelim. 25 metre 1 dakika. 10 dakika koşacak bu. 25 ile 10'u çarpayım. 250 metre. Nasıl? Şöyle değil mi? 250 metre. Bu durumda arkadaşlar aralarındaki mesafe ne oldu? Bu ikisinin toplamı kadar oldu. 100, pardon 1000. Burası da 250. Toplarsak ne oldu? 1250 metre oldu.
Tuğçe'nin belli miktarda aldığı ve sattığı ayakkabının fiyatı grafikte verilmiştir. Tuğçe'nin toplam karının 1500 TL olması için kaç adet kazak demişim <laughs> ama ayakkabı başlamıştım. Ayakkabı olsun burası. Kaç adet ayakkabı satması gerektiğini bulunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar 750 3 tane kazan satış fiyatı. O zaman 750'yi 3'e bölelim. Burası ne olur? 250. Kazak mı ayakkabı mı? Kafalar karışık. Tamam. Burası ayakkabıydı. Ayakkabı kalsın. Tamam. Bu bir ayakkabının satışı. Bir ayakkabı satış. Peki bir ayakkabının alışı nedir? 5 tane ayakkabı 500 TL miymiş? 500'ü 5'e bölelim. 100 TL bir ayakkabı alış. Şimdi alışla satışı arasındaki farkına bakalım arkadaşlar. 250'ye satmış ama 100'e almıştı. O zaman 150 TL kar mı bir ayakkabıdan? Bir ayakkabıdan. O zaman ne yapacak? 1500 TL kar etmek istiyor. 1500'ü de ne yapar? 150'ye böler. 10 tane ayakkabı alması, 10 tane ayakkabı satması gerektiğini bulmuş oluruz. B havuzunda su bittiği anda A havuzunda kaç litre su bulunur? Arkadaşlar doğrusal bir grafik verilmiş, tamam mı? Öncelikle B bu şekilde azalıyor azalıyor gidiyor. B ne yapmış? Her 4 dakikada 20 mi azalmış? Bakın her 4 dakikada 20 azalmış. Sonraki 4 dakikada ne olacak? 80 olacak B. Değil mi? Yani burada artık 8 dakikadayım. Sonra B gitgide azalıyor. 8 dakikada azaldım. Sonra arkadaşlar B 12. dakikada ne olur? Şuraya 12 diyeyim. B 12. dakikada ne olur? 60 olur. Değil mi? Sonra arkadaşlar 16. dakikada ne olacak? 40 olacak. 16. dakikada 40 olacak. Sonra 20. dakikada 20 olacak. Sonra 24. dakikada sıfırlanacak. Şöyle grafik indi yere. Tamam mı? Saatmiş yalnız onlar. Ben dakika dedim ama saatmiş. Yani arkadaşlar B için şöyle diyebilir miyiz? 120 eksi diyeceğim, değil mi? Sürekli ne yaptım ben? 20'şer 20'şer düştüm. Her 4 saatte 20'şer 20'şer düştüm. O zaman ben 1 saatte kaçar kaçar düştüm aslında? 5'er 5'er düştüm değil mi? 5T diyebiliriz. Ben bunun sıfırlanmasını istedim. 120 eksi 5T. Bu durumda da ne oldu? 5T'yi karşıya gönderdim. 120 oldu. Her tarafı 5'e böldüm. 24. Yani formülle de olsa bulursunuz. Özetle 24 saat sonra A havuzunda ne kadar su bulunur diyor. Şimdi A havuzuna bakalım. A havuzunda başlangıçta kaç var arkadaşlar? 60 var. Onu farklı kalemle göstereyim.
A havuzunda başlangıçta 60 litre su var. Sonrasında ben 24 saatte ne hale gelir ona bakacağım. A'daki artış nasıl? Arkadaşlar 4 saatte A 100'e gelmiş. Yani 100'den 60'ı çıkardım. 40. Bu ama 4 saat. 1 saatte ne olur? 1 saatte o zaman 10 artıyor değil mi A? O zaman 24 saatte kaç artar? 24 saatte arkadaşlar. Onun 24 katı yani 240 artar. Baştan bir 60'ı var bunun. 240 da artacak. A artık kaç litre haline gelecek arkadaşlar? 300 litre haline gelecek. Dila ve Teoman'ın kumbaralarındaki paranın süreye göre değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre kaçıncı gün Dila'nın kumbarasındaki paranın Teoman'ın kumbarasındaki paradan 100 TL fazla olacağını bulalım. Şimdi Dila'mız ne yaptı arkadaşlar? 2 günde 50 TL'ye çıktı. Peki 4 günde kaça çıkar bu? 4 günde kaça çıkar? 4 günde şöyle grafiği biraz şey çizmişim arkadaşlar. 4 günde kaça çıkar Dilacığımız? 100'e çıkar, tamam mı? Şimdi bakalım ilk 4 günde bunların makası bakın 0 günde makasımız 100 mü açıktı? Sonra 4 gün geçti aradan. Artık aradaki makasımız ne kadar açık? 50 mi açık? Sonra bir 4 gün daha geçse bakın 100 iken 50'ye düşürdü Dila bunu 4 günde, tamam mı? Dila bunu 4 günde 100 iken 50'ye düşürdü. Kalemimi değiştiriyorum. 100 iken 50'ye düşürdü bu farkı. Her 4 günde demek ki bu makas 50 kapanıyor. O zaman bir 4 gün daha geçtiği zaman bunlar aslında eşitlenecek diyebilir miyiz 200'de? Bir 4 gün daha geçtiği zaman yani 8. günde bunlar eşitlenecek mi? Eşitlenecek. Bu saatten sonra artık şöyle göstereyim. Makaslar ters yönde gider. Yani Teoman böyle ilerlerken Dila böyle ilerler. Yani bir 4 gün daha geçtiği zaman 12. günde artık Dila 50 daha önde, tamam mı? Bu Teoman, bu Dila. Dila 50 TL daha önde. Bir 4 gün daha geçtiği zaman yani 16. günde Dila ne yapacak arkadaşlar bu sefer? Şöyle inşallah görünüyordur. 100 TL daha fazla paraya sahip olacak. Şöyle Dila, Teoman. Anlaşabildik mi? Şöyle göstereyim. Yani 16. günde bunların paraları istenen duruma gelecek. Evet sevgili arkadaşlar, konuyla ilgili söylemek istediklerim bunlardı. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.